Gel.
Ben olsam bile mi?
Gel.
Kızgın mısın bana?
Yok canım. Niye kızgın olayım sana? Alt tarafı cinnetin eşiğine getirdim beni.
Ya çok haklısın. Yani biraz fazla üstüne geldim. Ben hizalanamadım. Ama yani bana kızgın olmanı istemiyorum.
Emredersin.
Yok ya, yani öyle demek istemedim. Ben Esra, ben özür dilerim. Ben çok özür dilerim.
Eyvallah. Sen de kusura bakma ya. Çok üstüne geldim ben de. Odadan falan kovdum. Yani kusura baktıysan bakma.
Yok ya, estağfurullah. Gerçi ben hala o herife niye döndüğünü bilmiyorum ama... Artık o konuyla ilgilenmiyorum da. Bir daha da sana bu soruları sormayacağım. Ya sen gene de hani dertleşmek istersin, biriyle konuşmak istersin. Seni yargılamadan dinleyecek birine ihtiyacın olursa ben buradayım.
Sağ ol.
Ben şimdi dertleşmeyeceğim yani.
Geldi, geldi, geldi. Hadi, hadi, hadi hazırlanın. <clears throat>
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun?
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın.
Aşk olsun. Ne yaptın?
Görenlerin içini yaksın.
Seni gördüğüme sevindim kızım vallahi.
Bakışları.
Hayırlı olsun, tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Sağ ol Hülya teyzeciğim.
Lan çocuğu da kendin gibi davulcu yapma. İnşallah Esra kızıma benzer.
Sağ ol.
Amin, amin abicim, amin.
Sağ ol. Ne yapıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin?
Yedim ama mutlulukla marine ettim de yedim.
Marine ne ya? Marine ne?
Esra sabahtan beri çıldırıyorum. İçimde böyle mutluluk fazlası var, anladın mı? Yani bunu bir şeye dönüştürmezsen, bir şey üretmezsen ben kafayı yiyecek gibi oldum. Sabahtan beri bebeğimize besteler yapıyorum.
Ay Allah'ım besleniyor ya. Of, her şeyi bir şova dönüştürüyorsun ya.
Oğlum o şarkıyı gene söyle.
Çalayım tabii. Senden çocuğum olsun istiyorum.
Hülya abla sen yapma bari.
Gözleri senin gibi baksın. Görenlerin içini yaksın.
Tamam hadi. Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun valla. Çok sağ olun. Zahmet oldu size ama teşekkürler. Yok gitmezseniz tutuklarım.
Sağ ol Ahmet abi.
Ya ne yapıyorsun abi sen ya? Ne yapıyorsun ya?
Senden çocuğum olsun istiyorum.
Ay Allah.
Gözleri senin.
Ay vuracağım vallahi çekip seni ha gerçekten.
Kaderimi sen çizdin. Ölümüm de senin elinden olsun ki. Gitme.
Aa. Oğlum arabesk rap mi kaçtı senin içine nedir ya?
Ya Esra çok üzülüyorum. Gitme işte ya.
Ya bırak. Üzülüyormuş.
Ya kızım gitme bak.
Hayatın şov be.
Ya gitmezsen ne olacak? Bir serçe sakızı ekmek sanıp yutacak mı ya? Allah aşkına ne olacak yani?
O ne ya? O ne? Ne ekmek ne serçe ne ya? Bir git Allah'ını seversen. Bırak.
Bak bestemi dinletme. Esra kızım git.
Hayatın şov, hayatın. Hayatın şov ya.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.